E, yüksek lisans yapmadan sadece terapi eğitimi alarak terapist olabiliyor muyuz?
Hı hı. Evet, olabiliyorsunuz. Ee, gayet olunabiliyor. Ee, burada tamamen hani kişiye kalmış. Ee, buradaki önerim şu olur: iyi bir psikopatoloji bilgisi. O yüzden sıklıkla terapi eğitimlerinin öncesinde hani bir psikopatolojiye dair bir ön eğitim de konulabiliyor. Onları mutlaka alın. Hiç gereksiz değil arkadaşlar. Çok çok kıymetli. Ee, iyi, yani iyi bir klinisyen iyi psikopatolojiyi bilmelidir. Bizim alanımızda şu an en büyük eksik bu. Ee, psikopatoloji bilgisi nispeten e, birazcık daha az, oralarda eksiklikler görüyoruz. O yüzden bu çok kıymetli. Bilmek önemli. Burada şunu kastetmiyorum. E, kişiyi işte tanılar bağlamında ele almak, bunu kastetmiyorum. Hangi ekoldenseniz onun değerlendirmesiyle ele alırsınız. Kesinlikle yani bu, bunda hiçbir sıkıntı yok. Sadece bizim ortak psikoloji biliminin bir D S M kitabı var değil mi? Buradaki o psikopatoloji dediğimiz şey ne? Ne zaman işte e, ruh sağlığı bozukluğu oluyor? E, bunu bilmek, ayırdımını iyi yapabilmek çok önemli. O yüzden bunun altını böyle kalın kalın çiziyorum. E, o bilgiye sahip olmanızı isterim. Terapi eğitimleri de değişiyor. Kiminin e, süreçleri daha farklı oluyor. Kimisi dördüncü sınıftayken almaya başlayabiliyor. E, kimisi dört yıllık uzun süreçler, yirmi beş yaş altı olmamak gibi sınırlamalar koyabiliyor. Hangi ekole bağlı olduğuna göre değişir. E, ama yüksek lisans yapmak şart mı? Hiçbirinde değil.
Diğer soru, terapi ekolü seçerken nelere dikkat edilmeli?
Hı hı. E, terapi ekolü seçerken merakınız önemli. Hangi alana yakın hissediyorsunuz? Şöyle bir lisans eğitimi alırken hangi hocanın anlattıkları zihninize "Aa evet ya güzel oturdu" dedirtiyor? Ee, hangi hoca e, ya da hani anlattığı şeyde siz daha yakın ve ya bu biraz beni anlattı ya, böyle çok hoşuma gitti, bunun içinde kendimi çok iyi hissediyorum diyorsunuz. Bunlar önemli. Bence yine kişinin e, öznelliği burada önemli. Çünkü yaptığınız şeyi e, önce sizin de içselleştirmenizi önemsiyorum. E, o yüzden hani bunlara kıymet vermek mühim. Bunun yanında mesleğe başlarken daha böyle belki e, size rehber olabilecek e, bir ekolle gitmek iyi olabilir. Bu noktada e, ben bana kalırsa yine bilişsel davranışçı terapi gerçekten böyle sırtınızı yaslayabileceğiniz, güvende hissedebileceğiniz bir ekol oluyor. Özellikle mesleğe başlangıç sürecinde. E, hani bu benim öznel deneyimim. E, bunu söyleyebilirim. Ama burada hani önemli olan şey Size hangisi yakın geliyor, hangisini daha okurken heyecanlanıyorsunuz, hangisini daha merak ediyorsunuz? Buralar önemli. Ona göre seçim yapmanız çok çok kıymetli olur. Eğer böyle bir şey yoksa buna dair böyle kısa seminerlere gitmeniz, ondan sonra böyle ona yönelik daha hafif kitaplar okumanız, çok derin kaynaklar değil de daha hafif böyle kitaplar, kaynaklar okumanız kıymetli olur.
Teşekkürler hocam. Ee, psikoloji...
Ha, bir de çok özür dilerim Ayşe, bir de şeyi vurgulamak burada önemli. Hangi grupla çalışacaksınız? Yani hani bu da kıymetli bir şey, onu söylemedim. Hangi grupla çalışacaksanız ona göre de değişir elbette ekol. Ee, neye göre ve neyi çalışmak istiyorsunuz? Hani niyetiniz ne, ona da dikkat etmek önemli. İhtiyacınızı karşılıyor mu bu ekol? Hani temel yer hep burası.
Teşekkürler hocam.